Şeyleri koyarken tamam mı? Yan yana koyacaksın. Bunları dizerken sağlı sollu dizmeleri lazım. Bir de şu.
Sürpriz. Adanın en güzel gülüne.
Bora?
Ne haber güzelim?
Dur yapma. Ne işi var senin burada?
Seni görmeye geldim. Hem sen özledim diyordun.
Ama böyle habersiz.
Ne fark eder? Sen hem sürprizleri sevmiyor muydun?
Ne sürpriziymiş o? Ben de bileyim.
Şebnem!
Merhabalar.
Merhaba. Ee, Şebnem yeni yardımcım. Ee, erkek arkadaşı Bora Bey de Aktel Tekstil'in sahibi. Ayrıca gizli vergi rekortmeni kendisi.
Sen
Biriyle olduğunu söyleseydin bu sürprizi hiçbirimiz yaşamazdık.
Alihan bir dakika açıklayabilirim. Düşündüğün gibi değil.
ne değil lan düşündüğün gibi? Eski sevgilin gelmiş dibime kadar. Gözümün önünde seni...
Saçmalama. Ya benim geleceğinden haberim bile yok. Sadece bir iki mesajlaştık, o attı mesajı ilk. Ne yapsaydım? Durduk yere özel hayatımdan mı bahsetseydim?
Sus! Bana hikaye anlatma. Değilmişsin sen. Lan! Değilmişsin sen.
Yeter! Beni o konuma koyan sensin. Nişanlım değilsin, kocam değilsin. Hangi hakla bana hesap soruyorsun, hakaret ediyorsun bilip bilmeden?
Değmezmiş, sana değmezmiş. Ben karımı hatta çocuklarımı terk ettim senin yüzünden.
Yine karın değil mi? Yine karın. Zaten biz hep üç kişilik yaşadık bu ilişkiyi. Sen eski sevgilinin aklına esip benim peşimden gelmesine kuduruyorsun. Kendin eski karının peşinden gittin be, benden habersiz.
Bırak! Bırak! Bırak!
Ne bakıyorsunuz be maymun gibi? Hadi işinize. Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.